Magazin dünyasında son bir haftada neler yaşandı? En yeni gelişmeler ve bomba gibi haberlerle haber turumuz geliyor ekranlarınıza.
İtiraflar, olay performanslar, ilginç görüntüler ve daha fazlası. İşte magazin dünyasından haberler. Burcu Esmersoy'la yüzü olduğu markanın lansmanındayız. Gözlük koleksiyonu olduğunu öğreniyoruz.
Bayağı da gözlüğüm var. Ben koleksiyonum da var bu arada. Ben böyle bir de yani şöyle şey, benim malım biraz da kıymetlidir. Ben hiçbir şey kaybetmem. En çok gözlük kaybedilir ya hani. Değil mi? Yanlış mıyım baktığın zaman? Ben hiç kaybetmedim yani bugüne kadar. Kaybetmem de bir şey. O yüzden de böyle bir büyük de bir koleksiyonum var.
Konumuz pişmanlıklar. Burcu Esmersoy ilk evliliğini geçirdiği dönemden bahsederken boşa geçen yıllar diyor.
Ya televizyonculuğa geç başlamışım. İşte ne bileyim bir tane işte yurt dışı maceram oldu biliyorsun. Evlendik gittik geri geldik falan böyle bir orası boş geçen bir şey mesela. Yok yani bende. Neden? Boşa geçmiş bir 3 sene var mesela değişik. Neden? Bilmiyorum, sebep yok. Onlara falan takılıyorum değişik. Şimdiye eklemeye çalışıyorum onları.
Şimdilerde aşk hayatında mutlu. Yine bir evlilik olur mu?
Bu konuda ben bir şey söylemeyeyim ya. Çünkü neden oluyor biliyor musun? Ben artık zaten 2 kere evlenmiş bir insanım. Yani
Güzel bir itiraf geliyor. Burcu Esmersoy iki evliliğinin de yoğun dönemine denk geldiği için bittiğini söylüyor.
çok yoğun olduğum dönemlere denk geldi her ikisi de. Her ikisiyle de tempomuz uyuşmadı bizim. Mesela ilk eşimle o zaten hep Formula 1 peşinde falan böyle seyahatlerdeydi. Ben de Türkiye'de yaşamaya çalışıyordum falan gibi böyle bir karışık bir araya gelemediğimiz bir dönemdi. Keza yine aynı şekilde ikinci evliliğimde de saatlerimiz uymuyordu. Ben sabahın 6'sında kalkan bir insanım. O <laughs> ya ben söylemiş olmayayım. <laughs> O yüzden öyle bir denk gelemiyorduk yani.
Son dönemde ünlüler dünyasında bir vasiyet açıklama furyası gelişti. Muhabirler Burcu Esmersoy'a da vasiyetini soruyor.
Yaptım tabii ki vasiyetimi yani çünkü böyle bir şey yapmak durumundasınız kanunen. İstemediğiniz insanlara da gidebilir mal varlığınız. Öyle bir şey olduğu için onlar da herhalde böyle bir yola başvurmuşlardır diye düşünüyorum. Onu bir kontrol altına almak gerekir herhalde diye düşündüm. O yüzden benim önceden yapmam gereken şeyler vardı. Onları yaptım.
Aile durumları biraz farklı. Burcu Esmersoy bu yüzden önlemini almış şimdiden.
Vakıflara bağışladığım bir kısmı oldu. Kız kardeşime bağışladığım, yani öyle onu yönlendirmeniz gerekiyor. O yüzden öyle bir şey yapma ihtiyacı duydum açıkçası. Ama bizim durumlarımız farklı yani. Benim durumum çok farklı zaten biliyorsunuz.
Reyhan Ali Usta'nın gıda takviyesinin lansmanındayız. Reyhan Ali Usta amacının insan sağlığına hizmet olduğunu söylüyor.
Psikolojik ve nörolojik birçok hastalığın kaynağı da bağırsak floramız olduğu için ben hep bağırsak üzerine çalıştım. İyi bakterileri besliyoruz, kötü bakterileri atıyoruz, detoksifikasyon yapıyoruz ve bağırsak geçirgenliğini gideriyoruz. Bunlar olursa, çünkü bunu zaten Hipokrat da binlerce yıl önce söylemiş. Büyük Üstad İbn Sina yine aynı şekilde, herkes, büyük üstadlar, can bağırsaktadır.
Lansmana katılan Bülent Sertaç'la birlikteyiz. Epey kilo vermiş ünlü türkücü. Nasıl başardı bunu?
14 kilo gitti. İnşallah bir 6 kilom kaldı. Onu da verirsem ondan sonra nasıl gitti? Bir şey attılar içeri. <laughs> Balon var. O balonu inşallah 6 kiloyu verdikten sonra çıkaracağım.
Metin Şentürk'le birlikteyiz lansmanda. Uzun zamandır onu göremiyoruz.
Nereye bakıyorsunuz bilmiyorum ama ben bayağı bir ortalıktayım. Yani şöyle tabii kastınızı anlıyorum. Televizyonlarda artık fazla biliyorsunuz programlar yemek programları, gelinin mutfaktalara, ne bileyim dedektifçilik programlarına dönüşünce bizim o programlarda yer almamız ihtimalimiz yok. Çünkü gerek de yok. O programlar bizim formatımıza uygun programlar değil. Bunu sosyal medya üzerinden hayatımızı yöneterek devam ediyoruz.
Pandemi süreci herkes için zor geçiyor. O neler yaptı bu süreçte?
Pandemi dönemi herkes için olduğu kadar bizim için de zordu. Kendimizi önlemlere, kendimizi kısıtlamalara ve işte sakinliğe, az insan, çok huzur felsefesiyle biraz aştık o günleri. İnşallah zaten artık yavaş yavaş daha da aşılıyor. Dünya için bir dert değildi bu, bir dersti bana göre.
Oyuncu Demet Evgar, Birleşmiş Milletler Kadın Birimi Türkiye'nin ilk iyi niyet elçisi oldu. Toplantıda Evgar son derece heyecanlı ve gurur doluydu.
Çok gurur verici. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin iyi niyet elçisi olarak bu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün arifesinde ilan edildiğim için çok mutluyum. Sorumluluklarımın bilincindeyim ve heyecanlıyım aslında.
Demet Evgar son derece mutlu. Amaçları olabildiğince kadına ulaşabilmek.
Bir insanın eyleme geçiyor olması kendini çok iyi hissettiriyor.
Devamı gelecek mi bu tarz?
Gelecek tabii bu benzeri olabildiğince çok kadına ulaşabilmek UN Women'la en büyük hedefimiz. Kadınların ve kız çocuklarını güçlendirme çatısı altında topluyoruz zaten.
Yine Demet Evgar'dan bir haber. Güzel oyuncu bir dergi için verdiği pozların kamera arkasından güzel görüntüler yayınladı sosyal medya hesabından.
Şimdi oradan
Bloomberg HT ekranlarında Aslı Şafak'la İşin Aslı programının sunucusu Aslı Şafak yayında avatar oldu.
O zaman elma derisinden yürüyorum. Üzerimde kenevir, denim, organik, pamuk. Evet, giydim. Şu anda giydim. Oldu mu? Böyle arkamı da döneyim şöyle. Hop. Çok eğlenceliymiş bu ya.
Sürdürülebilir modanın konu edildiği programda Türk televizyonlarında bir ilk gerçekleşti. Aslı Şafak programı 3 boyutlu avatarıyla sundu.
Yavru ağzından mürdüme kayan ama içinde mor efektleri de olan bir yeşil. Hadi onu da görelim. Şimdi bulduk ya böyle şımarık şımarık değil mi? Renkler istiyoruz. Ya yavru ağzından mürdüme kayan ama içinde bilmem neler olan yeşil nasıl oluyor bilmiyoruz. Ay, bilmiyoruz. İhsan Bey izlerken göreceğiz hep. Şöyle geri de gideyim.
Durunca uçuracağız.
Şöyle durdum. Ay çok ve uçtum.
Ve uçtu.
Dilberay filmiyle beyaz perdeye hareket getiren Büşra Pekin, Kızılay'ın organizasyonunda hiç sinemaya gitmemiş kadınlarla bir araya geldi.
Bugün burada güzel hanımefendilerle beraber olmak, beni bu etkinliğe, bu güzel davete davet ettiğiniz için <laughs> çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün Büşra Pekin için çok önemli.
Dilberay filmiyle aslında daha önce sinemaya gidememiş, mücadele veren kadınların yan yana gelmesi bizim için çok önemliydi. Bunları bilsen ne, bilmesen ne? Kimin umrunda?
Kız buradan gelinlikle çıktı mı? Çıktı.
Bizim açımızdan da en doğrusu, en güzeli bu oldu. Şimdi hanımefendiler sinema salonundalar, filmimizi izliyorlar. Umut dolu bir hikaye. Dilberay çok acılar çekmiş ama pes etmemiş.
Konu gişedeki Dilberay Bergen rekabetine geliyor.
Ben Bergen filmini de bu arada gerçekten benim hep çok merak ettiğim bir hikayeydi Bergen'in hikayesi. Bu tarz filmler, böyle kadınların yaşadıklarına dair filmlerin olması şahsen beni çok mutlu ediyor. Ayrıca biz bir ay önce vizyona çıktık. Onlar da şimdi vizyona çıktılar. Yolları açık olsun. Sinemanın bu anlamda uzun zamandır kapalı olan sinemaların açılması, seyircilerin tekrar rağbet göstermesi beni çok mutlu ediyor.